Kim devir çevirmeyi, kesiciye girmeyi sevmez ki? Hele şöyle bitmek bilmeyen yüksek devirlere çıkmayı, sesini dinlemeyi, ivmelenmesini yarattığı hissi. İşte bugün bu duyguları dibine kadar hissettiren, hayvan gibi devir çeviren motosikletleri anlatacağım. E tabii ki ben Onur Çakı ve Nekipedia fena gazlıyor. Honda R C yüz altmış altı on sekiz bin devir çeviriyor. bin dokuz yüz altmışlarda Honda, Grand Prix'lerdeki iki zamanlı hakimiyetini kırmak için işte bunu geliştirdi. iki yüz elli C C'lik bu makine altı silindire sahipti. Evet, yanlış duymadın. altı silindirli iki yüz elli C C bir makineden bahsediyorum. Amaç kısa strokla bol devir çeviren bir canavar yaratmaktı. yirmi dört valfli üstten egzantrikli bu ünite on sekiz bin devir çeviriyordu ve altmış beygirde güç üretiyordu. Hem de yüz on iki kilo ağırlıkla. Yedi vitesliydi ve hava soğutmalıydı. Honda bu aletle altmış altı altmış yedi senelerinde iki defa dünya şampiyonu oldu. Seyirciler sırf sesini dinlemek için yarışlara akın ediyordu. Mike Hailwood abimiz pilotajında tarihteki efsaneler arasında yerini alan harika bir yarış makinesi. Yamaha F Z R iki yüz elli R on sekiz bin beş yüz devir çeviriyormuş. bin dokuz yüz seksenlerin sonu ve doksanların başında Japon üreticiler yarış motosikletlerinin sokak kopyalarını yapmak konusunda kıyasıya bir yarışa girmişlerdi. İşte Yamaha'nın bu yarıştaki atı F Z R iki yüz elli R'ydi. dört silindirli iki yüz elli C C'lik her an yarış pistine çıkmak için hazır gözüken yakışıklı bir motosiklet. Hayvan gibi devir çeviren motoru ve o güzel sesiyle herkesin kullanmak için can attığı bir makineydi. on sekiz bin beş yüz devirde kesiciye giren bu alet aslında on altı bin devirde bütün gücünü yani kırk beş beygiri verebiliyordu. Ama fazla gürültünün ve devirlenmenin ne zararı olabilirdi ki?
Honda C B R iki yüz elli R R on dokuz bin devir çeviriyormuş. İşte aynı rekabetin Honda tarafı. C B R iki yüz elli R R on dokuz bin devirde kesiciye giriyordu. Yamaha'dan farklı olarak on üç bin devirden on sekiz bine kadar kesintisiz bir güç alıyordunuz. Motor rakipleri gibi iki yüz kırk dokuz cc dört silindirli üstten egzantrikli dört zamanlı bir üniteydi. O kadar devir çeviriyor, kırk beş beygir güç mü alıyormuş diyebilirsiniz. Haklısınız ama o dönem Japonya'da iki yüz elli cc motosikletlerde kırk beş beygir limiti var. Yani motosiklet daha fazlasını elbette üretebilir ama kurallar üreticileri mecbur bırakmış. Hızlanması ve sesi ise efsane. Honda N R beş yüz on dokuz bin beş yüz devir çeviriyormuş. Sene bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Honda G P Dünya Şampiyonası'na geri dönmek için çalışmaları hızlandırıyor. Amaçları iki zamanlı hakimiyetindeki yarışlara dört zamanlı bir motorla yanıt verebilmek. Ama işleri zor. Honda'nın bu güce dört zamanlı ile ulaşması için yirmi bin devir çeviren bir motora ihtiyacı var. O zamanlar ise böyle bir motor yok. Kolları sıvadılar ve dört silindirli, silindir başına sekiz sübaplı değişik bir V dört motorla çıka geldiler. İlk sene yüz sekiz beygiri on sekiz bin devirde üreten motor zamanla gelişti ve on dokuz bin beş yüz devirde yüz otuz beş beygir güce ulaştı. Fakat yarışlarda iki zamanlılara karşı pek bir başarı da maalesef kazanamadılar. Çok da üzülmedim. Yaşasın iki zamanlı motor. Kawasaki Z X R iki yüz elli R Ninja yirmi bin devir çeviriyormuş. Yamaha Honda yapar da Kawasaki durur mu? Durmaz. Al sana yirmi bin devirde kesiciye giren bir canavar. Yine kırk beş beygirde limitli. Salın gitsin şu motorları ya. Ne bu limit mimit ya. Bütün gücü on dokuz bin devirde verse de kalan devirleri zevkine çevirmememiz için hiçbir sebep yok. Aç gazı, bütün mahalle duysun bu güzelliğin sesini.
Suzuki R P altmış sekiz yirmi bin devir çeviriyor. Listedeki tek iki zamanlı motosiklet bu acayip Suzuki modeli. Sadece elli cc ve üç silindirli. Hem de V üç. Çok değişik bir motor. bin dokuz yüz altmış yedi yılında nadir bir iki zamanlı. Su soğutmalı bu motor yirmi bin devirde on dokuz beygir güç üretiyordu. Bu ürettiği güçle maksimum hızı olan yüz yetmiş iki kilometreye çıkabilmesi için on dört vitesli bir şanzımana ihtiyacı vardı. Evet, on dört vites. Bu alet bin cc olsa üç yüz seksen beygir güce ulaşabilirdi. Maalesef hiç yarışamadı. G P'de çok silindirlilerin yarışamadığı döneme denk geldi. Honda R C yüz kırk dokuz yirmi bin beş yüz devir çeviriyormuş. altmışlar rekabetin kamçılanmasıyla tuhaf, yenilikçi motosikletler dönemi olmuş. Honda'nın şampiyon motosikleti R C yüz kırk dokuz bunlardan biri. bin dokuz yüz altmış altı yılında Luigi Taveri pilotajında çıktığı dokuz yarışın beşini kazanan Honda'nın G P yarışlarındaki son yüz yirmi beş cc motosikleti. dört zamanlı, sıralı beş silindirli, hava soğutmalı müthiş motoruyla rakiplerini darmadağın etmiş. yirmi bin beş yüz devirde otuz dört beygir güce ulaşıyordu. yirmi üç bine kadar da yolu vardı. Ve bu gücü arka tekere iletmesi için sekiz vitesli bir şanzımanla donatılmıştı. seksen beş kilo ağırlıkla iki yüz on kilometre saat hıza çıkabiliyordu. Honda R C yüz on altı yirmi iki bin beş yüz devir. Bu ne ya? elli cc'lik ufak bir canavar. Sadece ve sadece elli kilo ağırlığında. dört zamanlı iki silindirli bu harika yirmi bin beş yüz devirde on dört beygir güç üretiyordu. Redline ise tabii ki daha yukarılarda. dokuz vitesli şanzımanı bu güçlü ufaklığın tekerleklerini hareket ettirmek için görev başındaydı. bin dokuz yüz altmışlar hakikaten efsaneymiş.
M T T Y iki K elli iki bin devir çeviriyormuş. Aslında bu motosikleti listeye koymak diğerlerine biraz haksızlık oluyor. Ama bulunsun istedik. Çünkü bu türbin motorlu bir motosiklet. Rolls Royce yapımı bu motorla elli iki bin devirde üç yüz yirmi beygir güç ve beş yüz yetmiş altı Newton metre tork veriyor. Bir motosiklet gibi değil, uçak gibi ses çıkartıyor. Özel yapım ve de pahalı. Ayrıca ışıklarda beklerken arkanızdaki arabaların yanmaması için biraz mesafenizi korumanız lazım. Alet gerçekten ateş fışkırtıyor. Sonraları bir de bunun Street Fighter modeli çıktı. Gücü dört yüz yirmi beygir. Hakikaten artık uçak olmuş. dört yüz kilometre saatte hıza ulaşabiliyor. Bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek haftaki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, güç sizinle olsun. Yollarda da görüşelim.